Herkese merhabalar, ben Ahmet Işık. Bugün neredeyiz? Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Sizlere iki artı bir bir dairenin tanıtımını yapacağız. Dairemiz denize sadece yüz elli metre. Altınkum sahiline sadece yüz elli metre. Dairemizin kullanım alanı seksen beş metrekare arkadaşlar. Fiyatımız ne? yüz seksen beş bin Euro'dan pazarlığımız mevcut. Ara kat dairemiz gördüğünüz gibi asansörümüz mevcut. Burada dilersen şöyle içeriye gelebilirsin. Evimiz eşyalı satılık arkadaşlar. Fiyatımız ne demiştik? yüz seksen beş bin Euro'dan pazarlığımız mevcut. Şöyle istersen kapıyı kapat. Dairenin içine geldiğiniz zaman burada bir vestiyer alanımız. Göster istersen oradan şöyle. Hemen sol tarafımızda bir tane ortak kullanım W C banyomuz. Şöyle gel göstereyim sizlere. Burada duşakabinimiz. Burada da çamaşır makinesi. Bir de termosifon yerimiz hemen hazır burada. Burada gömme klozet. Bir de lakeden çok güzel bir tane Hilton lavabomuz mevcut. Aynamızın arkasında gerçekten şu detayı göster istersen. Arkası led, çok güzel bir detay olmuş arkadaşlar. Kapı, kapıyı da göster. Kapımız lake arkadaşlar. Şöyle banyo W C olduğu için şurada küçük bir tane cam mevcut. Aydınlık kalması içindir büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi burası bizim salon alanımız. Eşyalarımız gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Burada sadece ne yapacaksınız? Valizinizi alıp buraya direkt gelip yerleşebilirsiniz. Bu arada şu detayı vazgeç, aman, e, es geçmeyelim. Evimiz akıllı sistem. Burada panel kontrol yerimiz. Uygulamasını indirdiğinizde bütün her şeyi buradan kontrol edebilirsiniz. Gel şöyle şimdi mutfağımızdan başlayalım. Mutfağımızda gördüğünüz gibi burada buzdolabımız, bulaşık makinesi, fırınımız, set üstü ocağımız. Burada da şöyle gel istersen şu detayı göster. Ankastremiz bu arkadaşlar filtreli şey değil, e, davlumbaz e, değil, filtreli arkadaşlar.
E, eşyalarımızın hepsi Siemens arkadaşlar. Şu detayı da göster. Füme camımızı da göster. Hemen arka tarafında gördüğünüz gibi ledlerle çok güzel bir detay verilmiş. Çok da güzel olmuş. Şöyle gelelim. Klimamız hemen burada açık şu anda gördüğünüz gibi. Karşımızda Vestel'den yine e, elli beş inç bir televizyonumuz. Burada da üçlü bir koltuk. Burada da
İki adet berce. İki adet berce.
iki adet de tekli koltuğumuz, bercelimiz mevcut arkadaşlar. Dile şu detayı da geçmeyelim. Şunu da gösterelim arkadaşlar. Kapıyı kapattık. Burası duvar gibi gözüküyor arkadaşlar. Tek hiza aynı şekilde burası da yani e, gömme diyebiliriz, gizli diyebiliriz. Artık nasıl derseniz. Gel şöyle şu odamızdan başlayalım istersen. Burada gördüğünüz gibi tekli diyebileceğimiz bir yatağımız mevcut. Şu tavan detaylarını da göster. Şeritli gerçekten asma tavanımız özenle yapılmış. Çok da güzel bir detay verilmiş. Hemen yatak başlarımızın olduğu yerde iki tane aydınlık kalması için aplikimiz mevcut. E, duvarlarımız arkadaşlar e, boya değil. Göster istersen. Kaplama. Burada gördüğünüz gibi e, klima yerimiz de hazır. Dilerseniz bağlayabilirsiniz ama şu anda gerçekten evin içi çok serin. Ee, burada da gördüğünüz gibi yine aynı şekilde füme camlı bir tane gardırobumuz mevcut. Burada da görüyorsunuz. Yani ev iki artı bir olmasına rağmen gerçekten çok güzel detaylar var. Gel şöyle. Ne dedik? Evimiz seksen beş metrekare. Fiyatımız ne? yüz seksen beş bin euro arkadaşlar. Diğer odamıza geçelim. Burası bizim büyük odamız diyebiliriz. En büyük odamız. Buranın avantajı ne? Denize sadece yüz elli metre. Altınkum sahiline direkt buradan çıktığınızda yüz elli metre. yüz elli adımda direkt Altınkum sahilinde olacaksınız arkadaşlar. Burası yine kaplamamız mevcut. Kapılarımız ne dedik? Kapılarımız lake, kalın, yani çelik, çelik kadar sağlam diyebilirim. Kalınlığı, kalınlığa bakın isterseniz arkadaşlar. Hemen yan tarafımızda yine füme camdan bir tane gardırobumuz mevcut. Gördüğünüz gibi burada çift kişilik bir tane yatağımız.
Burada bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, direkt kalorifer yerimizde hazır. Gel şöyle istersen balkonumuzu da göster. Dilersen. Burada hem odadan balkona çıkabilirsiniz hem de salondan balkona çıkışımız var arkadaşlar. Tavan detayını göster. Normalde bu tavan detayını doğru düzgün kimse yapmıyor arkadaşlar. Şunu düşünerekten yapılmış. Eğer yarın öbür gün balkon istemezseniz, evi, odayı daha doğrusu büyütmek isterseniz en azından bir olsun diye yapılmış. Gel şöyle istersen. Gelelim. Gel şu perde detaylarımızı da göster. Yani dediğim gibi arkadaşlar, evin o kadar çok detayı var ki inanın bazen tıkanabiliyorum. Af buyurun. Ne dedik arkadaşlar? Fiyatımız yüz seksen beş bin euro. Pazarlığımız çok güzel bir pazarlığımız mevcut. Altınkum sahiline sadece yüz elli adımda. Bir de şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Hemen bunun yan tarafında aynı şekilde bir bina daha olacak. Ve yarın öbür gün ortak kullanım bir tane havuzumuz da olacak. Onu drone görüntülerimizde görebilirsiniz. Bir de burada şöyle bir şey. Terasımız mevcut. Teras ortak kullanım. Dilersen hadi gidelim terası görelim. Ne dedik? Terasımız ortak kullanım. Burası hem deniz manzaralı hem de diğer sitemizin havuzuna bakan bir manzaramız mevcut. Birazcık şu anda rüzgar mevcut arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, göster. Evet, ne dedik? seksen beş metrekare net kullanım alanı olan bir dairenin tanıtımını yaptık. Fiyatımız yüz seksen beş bin euro. Denize sadece Altınkum sahiline sadece yüz elli metre. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.